Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız.
Eski CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Sinan Oğan'ın kendisine Cumhurbaşkanı Yardımcılığı ve 3 bakanlık teklif edildiği iddialarını yanıtladı. Kılıçdaroğlu'nun açıklaması şu şekilde: Sana bırak 3 bakanlık ve Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı vermeyi, boyatmak için ayakkabımı bile vermem. Sen domuz bağcı teröristlerin ortağı, para düşkünü bir siyaset tüccarı, cehennemin kapılarını milletin üstüne kilitleyen, Türkiye'nin batması ve parçalanması için kurulan plana sadık bir BOP ajanısın. Senin beklentin başkaymış. Sen bekacı değil, paracıymışsın. Azerbaycan televizyonuna verdiğin röportajda çiftliğini 1,5 milyon dolara bile satmayacağını söylüyorsun. Peki vatanın ve milletin geleceğini kaç dolara sattın? Bu ülkeyi ben yönetmiş olsam çıkacak tek kriz senin şahsi ekonomik krizin olacaktı. Ben yönetmiş olsam mülteciler evine dönmüş, milletin konut sorunu çözülmüş, gençler araba alabilir hale gelmişti. Bugün Rus'un, İngiliz'in, Avrupalı'nın ve Arapların tapusuna verdiğimiz sahillerimiz ve tatil bölgelerimiz milletimizin olacak. Şu güzel yaz aylarında bütün milletimiz tatilini yapacaktı. 14 Mayıs akşamı efendini aramışsın. Ona ilk turda %49.5'te bırakın, %50'ye tamamlamayın demişsin. Sanma o yaptıklarınız, o aldıklarınız yanınıza kalacak. Nedamet getir. Seçimlerde bu milletin geleceğiyle nasıl oynadınız anlat. Sözüm ona milliyetçiymiş. Sermaye sevdalısı, kurulan hain planın sadık yamağısın. Hadi yüreğin yeter, efendilerinden izin alabilirsen yarın Sinan Ateş'in davasına gel. Katledilen milliyetçi bir vatan evladının hakkına sahip çık. Göreyim yüreğin kaç okka. Hepinizin milliyetçiliği benim vatan sevgimin zekatı kadar yoktur. Sizin benden tek fazlanız tapularınız ve banka hesaplarınızdır. Ama şüphen olmasın, kurduğunuz planı başınıza geçireceğim.
Buradayım.
Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.